Şekildeki koordinat düzleminde verilen doğrunun eğimi eksi iki bölü beş olduğuna göre A kaçtır? Arkadaşlar şekle baktığımızda koordinat sisteminin üzerinde bir doğru modeli görüyoruz ve koordinat sistemi biliyorsunuz ki diktir. Dolayısıyla bu turuncu doğru parçasının aslında bir dik üçgen üzerine inşa edildiğini fark etmiş oluyoruz. A noktası pozitif, sekiz noktası da pozitif. Bu iki sayı da pozitif olmasına rağmen bize soruda verilmiş olan eğim negatif. Acaba bunun nedeni nedir? Arkadaşlar bize verilen doğru eğer sola yatık ise eğimi negatif, sağa yatık ise eğimi pozitiftir. Bu turuncu doğrunun sola yatık olduğunu görüyoruz ve bundan dolayı eğimi negatif olarak verilmiştir. Yani buradaki eksi iki bölü beşte görmüş olduğumuz eksi eğimin yönünü belirtir. A ve sekiz sayılarıyla hiçbir ilişkisi yoktur. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranı olduğu için bize verilmiş olan sayıları şimdi bu oranda yerleştirelim. Eğimimiz iki bölü beş. Eksiği burada almadık çünkü eksinin eğimin yönü olduğunu az önce söyledik. Ve dikey uzunluğumuz şekilde sekiz birim ve yatay uzunluğumuz şekilde A noktası yani A birim. Burada hemen bu orantıda birbirinin sayıların katı olup olmadığına bakalım. ikinin dört katı sekizdir. Bu durumda beşin dört katından A'nın beş kere dörtten yirmi olduğunu söylememiz gerekir. Yani koordinat sisteminde A noktası aslında yirmiye sıfır noktasıdır.